Arkadaşlar Şok Market'e karanfil ve kaktüs gelmiş yeni olarak. 20 lira fiyatları. Bakın güzel renkleri aslında. Beyazı da var burada. Fesleğenler 9 lira.
Bayramdan sonra 10-15 palet geldi.
Bunlar daha önceden gelenler herhalde. Solmuş. Ama 20'şer lira anneler günü için.
Abi ne yapıyorsun?
Aloveralar 12,90. Bir de kaktüsler gelmiş. 10 lira.
Söylüyorum.
Kaktüsler güzel aslında arkadaşlar. Gidip bakabilirsiniz. Fesleğen de var burada. Güzel kokuyor. Kalonşeler de 20 lira. Bunlar da yeni gelmiş herhalde diyeceğim ama. Menekşeler artık gitmiş. Semperler burada ölmüş. Bakın. Şöyle bir daha göstereyim. Ama karanfiller çok sağlıklı gözüküyor yeni geldiği için. Hoşçakalın arkadaşlar.